Herkese merhaba arkadaşlar. Hogwarts Legacy'nin final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, şaşırdınız. Koltuğunuzda uzanmış böyle dururken ne finali yahu, daha oyunun ortasında bile değilsin diyorsunuz. Evet ama final olacak. Çünkü bu oyunda arkadaşlar neredeyse her şeyi yaptım. Ben bu oyunu hikayesi için indirmemiştim. Ulan kadın neyle elliyor? <sighs> Son bir şey daha yapacağız. Uçan kartala bineceğiz. Benim için de final bu olacak yani, kimse kusura bakmasın. Onun için bir görev daha yapalım. Bu oyunda kaç kişinin emeği var size söyleyeyim mi? Mesela şu ağacı görüyor musunuz? Bu ağacı bu oyuna yerleştirmek yaklaşık bir hafta alıyor. Tam otuz kişi bir hafta o ağacı oraya yetiştirmeye... Evet, sizi kandırdım arkadaşlar. Sizi çok güzel kandırdım. O ağacı oraya koymak bir dakika iki dakika filan profesyonel biri için. Arkadaşlar bakın, yeni bir özellik öğrendim. Şimşek McQueen gibi gidip gelebiliyorum. Baba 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 ulan ne kadar hızlıyım lan. Tam bir sihirbaz oldum ha. Finale yakışır hareketler. Birkaç tane goblin eziyoruz şu an arkadaşımla, görevdeyiz. Taşı böyle kafasına vuracağım pezevenklerin. Ya, dondurma büyüsü. Dondurma. Al gide Maraş asa almalık hey maşallah. Var mı böyle? Ya arkadaşlar büyü okulu da olsa, eğlenceli de olsa sonuçta okul olan her şey benim nefesimi kesiyor. O yüzden bunun finalini getirmeyeceğim. En büyük sebeplerinden de biri o yani. Okul, öğretmen, öğrenci, üniforma, özellikle o gömlekler yok mu beni sıkanlardan. Böyle yırtıp atmak istiyorum orospular gibi. Aa, havai fişek. Siz mi yaptınız? Hele bir de yapsanıza. Vay özürlü. Arkadaşlar bunlar birinci sınıf. Bunlara havai fişek öğretiyorlar. Mumalar da öyle seviniyor ki. Oğlum siz küçüksünüz, fişek patlatın, eğlenmenize bakın. Ben her gün sen ablanı patlatıyorum. <laughs> Lan küçük sınıfları kızdırmak gibisi yok ha. Ne kadar güzel ortam ya. Sırf bu manzara için bile iki bölüm daha çekilir bu oyun ama. Neyse. Şşt, seyircilerimi eğlendir lan soytarı, çabuk. Güzel güzel şeyler yap hadi. Seni oylayacağım. Hmm. Güzel çeviriyorsun. Başka önerilerin de var mı? Allah senin belanı versin. Üç hayırlı uğurluyoruz. Sapık gibi gülüyor amına koyayım. Biraz da onu izlesek bizi sikecek. Arkadaşlar bugün astronomi dersine katılacağım. Bildiğiniz uzay göklü, göklü olaylar. Yani gök olayları, yıldız mıldız. Burç bilimciler onaylıyor ya, yok diyor Jüpiter böyle sinirleriniz bozulabilir. Benim uzayla aram iyidir. dokuz tane gezegen var. Hepsini size sayabilirim. Jüpiter, Mars, Venüs üç oldu. Dünya, Ay beş oldu. dört tanesi aklıma gelince söylerim. Var ama olduğunu biliyorum, aklıma gelmiyor amına. Beynimden silinmiş. Uzun zamandır kullanmadım ya bilgiyi amına. Tabloya bak tabloya. Adam dünyayı almış kucaklıyor. Bence bu dünyayı bir göt gibi görüyor. Neyse.
Merhabalar.
Kız sen ne narin narin yiyorsun öyle he? Kıyamam, böyle yiyor arkadaşlar. Tane tane bir orospu gibi yiyorsun yani. Tabi astronomi sınıfı arkadaşlar en üst kattadır. İlla bize merdiven çıkartacaklar. Keşke okulda süpürge kullanmak yasak olmasaydı ya. Niye yasak biliyor musunuz arkadaşlar? Bir gün bir tane süpürge müdür yardımcısının götüne kaçmış diye. Ama kazadır olmuş yani, niye süpürge yasaklıyorsunuz ki? Görev yeri burası, başlayalım hele. Oo, bizi balkona çıkardı teleskopla. Ulan ben niye bugün konuşamıyorum? Teleskopla şeye bakacağız yukarıya.
Still don't have your own?
Hoca yanıma geldi tabi, yakışıklıyım ya.
You can't be the new student forever, you know.
Tüyo veriyor mahsusdan. Kral bir bırak ben bakayım. Çıksa anlamazsın. Sana göstereyim hangisi uzaylı. Evet şu an tam net göremiyorum. Nasıl odaklanacağım? Şöyle yakınlaştırayım. İşte yıldızlar. Sim gibi görünüyor ya. Hocam sime benziyor.
Now I expect all of you.
Aferin, incele incele. Çok güzel bir pozisyondasın. Canım benim ya. Ben de inceleyebilir miyim böyle yaklaşayım? O göte bülbül öte. Seni beğenmeyenleri eşekler köte. Ya. <laughs> Güzel bir mani yazdım. Götün o kadar ki büyüktü ama bunu söylemesem olmazdı. Neden yıldızlara bakıyorsun ki? Sen zaten bir yıldızsın ve onlardan daha parlaksın. Onlar sana baksın. At teleskobu. Birleşelim. Gerdek gecesinde pompa. Şu an gökyüzüne bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir şeyleri ayarlamam lazım. Bu ne biçim işaret amına koyayım? Geometride böyle bir şey var mı? Üçgen üst tarafı üçgen, altı yamuk dikdörtgen.
As soon as you
Vay be. Gökyüzü çok büyük amına koyayım. Biz demek ki evrende bir karınca kayız ya. Teorimi size söylediğime göre bunları buraya yerleştireceğim, onu anladım.
all about
Tamamdır. Oturttum bunu. Bir şifre buldum Lyra diye. Değişik bir dersti. Bu neydi böyle ya? Sıkıcıydı amına koyayım. Bence böyle çıplak gözle baksan daha güzel görünüyor. Arkadaşlar Hogwarts'ta bir berber var. Öğrenci tıraşı yapıyor. Dedim oraya gideyim bir saçımı sakalımı düzelteyim ya. Merhaba hanım kadın. İyi misin? Şimdi bizi koltuğuna oturttu. Sakalımı ben seçemiyor muyum? Sadece saç modelleri var he. Saçımı değiştireceğim arkadaşlar. Uzun saçıma bit girdi. Kimse kusura bakmasın. Hogwarts'ta çok yıkanmaya fırsatım olmuyor. O yüzden kısaltayım mı diyorum böyle. Böyle de şeye benzedim lan. Oğlanlara benzedim. Ay kıyamam kıvırcık hale bak amına koyayım ya. Ben böyle gitsem okula bütün erkekler bana sulanır ama. Kim demiş keko büyücü olamaz diye. Bunu kullanacağım. Sevdim bunu valla. Seçtim yeni saç stilim.
You take care now, and I shall hope to see you soon.
Zaten görünmüyor arkadaşlar şapkanın altında. Artık Neymar gibi gezerim. Lan bizim bahçede ejderha varmış. Benim yeni haberim oluyor lan. Hem de yapraklardan yapmışlar. Valla bunu kim akıl etmişse çok helal olsun. Tebrik ediyorum kendisini. Çok güzel duruyor. Böyle yıkılmıyor ama orası kötü. Aa kıyamam, süs de veriyor bana. Aa burada ne oynuyorlar? Bunun ismi ne diyor? Tenis miydi? Ha valla tenis oynuyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Orospular büyücüdür ya, hiç düşürmüyor diyecektim. Hemen düşürdü bu mal.
Hadi hadi izleyeyim ben sizi, hadi güzelim. Evet. Birinci orospu vurdu. İkinci kaşmerizasyon cevap veriyor. Bir orospudan devam. Kaşmerizasyon çok güzel cevapladı. Ve orospu kaybediyor. Arkadaşlar oyundaki son görevime gidiyorum. bin üç yüz metre uzaktaki. Bundan sonra bu görevde şey binebileceğiz. O uçan kartala var ya. Çok heyecanlı bir görev olacak. Vay be, son kez bu manzaraya bakalım. Böyle bir oyun bir daha gelmez amına koyayım. Tam yedi yüz lira arkadaşlar. Steam'a girip o yedi yüz liraya verip elim böyle titredi. Oyuna o kadar para verdik, bari bir tane basit eleştiri yapalım. İyi güzeldi arkadaşlar. Çok fazla diyalog var oyunda. Ya gidiyorsun örneğin bir tane hocanın yanına, sana söylüyor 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 amına koyayım, sanki ben harbiden büyücü olacağım. Alt üstü bir oyun oynayacağız. Yarrak gibi bize bilgi veriyor. Direkt aksiyona geçsene. Çok fazla şey bilgi vermeye çalışıyor bu oyun. Orası biraz kötü. Bak size şehir turu attırayım. Ha, binekliyken giremiyoruz. He, bir de oyunda bir eksiklik daha var. Hiç sosyalleşemiyoruz kimseyle. Karakteri mal gibi yapmışlar amına koyayım. Kimseye merhaba deme bile diyemiyor yani. Oyunda böyle dört beş tane sevgili olsaydı güzel olurdu amına koyayım sırasıyla. G T A'daki gibi. Bu kızla birlikte işe koyulacağız.
Psst, over here.
Pişt, buraya sessizce.
Quietly.
There's one more thing.
Bak bak bak, oyundaki diyaloga bak amına koyayım.
Professor Fig says I have a rare...
Is that the magic you used for?
Her bir görevde iki bin tane sana yazı okutturuyor.
I think so. I'm still... I know it's a lot to take in.
Ulan bu kadar yazıyı okumaya mı ben o parayı verdim amına koyayım?
It is.
O zaman güzel test kitabı yazsaydım Türkçe.
For now, it's safe to say that Rook, that...
Okusaydım bak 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 paragraflara bak.
I'll help you find the letter, Natty.
Ben bunları atlıyorum arkadaşlar, direkt göreve geçiyorum.
I'm glad to hear it.
O kadar sabrım yok benim.
First, we must access the castle. I do not...
Ha biz hadi hadi gidelim o baykuşa binmeye. Bu kadar paragraf okuyunca uykum geldi lan amına koyayım harbi ha. Dün gece birkaç film seyrettim, canım çıktı ağlamaktan. O Türkan yok mu? O Türkan öptürmedi dudaktan. Ulan buradan nasıl çıkacağım ben ya? Ay, nefes alamıyorum yine ha.
Alohomora.
Çok yeteneklisin aşk kışkın.
Hear them.
Şşş. Sessiz ol. Amına koyayım onun içinden kesin. Oo, bizim reis ha. Arkadaşlar ben buna bineceğim. Bak götü görüyor musunuz? Sağda finali buna saklamıştım. Üç tane serseri kuşa eziyet ediyor.
Highwing!
Onu kurtarmamız lazım.
Do you know that hippo?
Koş koşun koş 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 koş. Ben kulenin dışında kaldım. Ulan bir daha çatıya çıkacağız ha. Böyle iş olur mu ya? Burada kahpelik büyümü kullanacağım. Görünmezlik. Kimsenin dikkatini çekmeden. Ulan acaba gizlice bunu öldüreyim mi böyle? Hop ananın namı. Bunu yerde yere vurayım o sırada kimse görmez umarım. Hiç kimsenin ruhu bile duymadı amına.
Two seconds later.
Ben kuş şebiti, ananın amına armağan olsun. Hop. Söyle, seni kim gönderdi?
Ya bu ne amına kodumun oğlu ya? İskelet kafası takmışsın, beni mi korkutacaksın? Sana ananın amına bir levye yaparım. Sen uçtu gitti zaten o. Çatıdayım şu an. Galiba kurtulduk. Bak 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 bak.
All right.
Sakin ol oğlum, sakin ol.
Here we go.
Ne kadar asil bir hayvan ya. Tırnakları çok uzamış ama biraz pasaklıdır kendisi. Ben bindim gidiyorum.
There you are.
Nasıl onu? Çabuk bin. Çabuk bin. Onunki de güzelmiş ha. Korkma bin orospu.
Hello, Homore.
Ele hümere ne amına koyayım, sen de bir bir öğrenmiş her yerde ele hümere yapıyorsun.
Hurry!
Çabuk bin la. Arkadaşlar götü yemiyor bu kızın. Koş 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 koş. Son anda kuyruğundan tut. Amına kodumun aptalı seni. Herhalde bunu arkama atacağım. He. Macera he? Vay be. Asil hayvan amına koyayım tabi. Ne güzel bir final. Tam finale yakışır bir görüntü. Sonunda sürüyorum. Size yemin ederim arkadaşlar, abartmıyorum, bunu sürmek daha eğlenceli. Ben süreli iki saniye oldu ha. Farkı hissettiriyor yemin ederim. Hani diyorlar ya ay ay ulan görev başarısız olacak. Hani diyorlar ya attan inip eşeğe binmek. Ben eşekten inip ata bindim, işte bu. Vay be aslanım benim. Hızlan. Ulan Hogwarts treni. Acemileri taşıyor bu tren. Böyle yandan görüntü verelim pezevenklere. Amına koyayım böyle çekip Instagram'a atarım yemin ederim ha. Oyundan şu ana kadar en keyif aldığım şey böyle drift atayım arkadaşlar. Arkadaşlar acaba bu sonsuza kadar benim mi oldu? Vallahi da benim oldu. Bak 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 bak. Hem normal binek olarak kullanıyorsun hem uçuyor. Ulan ben bunu yarı aslan yarı kartal zannediyordum. Bu yarı at yarı kartalmış. He. O da olur amına koyayım, fark etmez. Tabi aslan olsa daha asil olurdu da ama.
I have learned of a wizard who is being harassed.
Böyle de çok iyi. Çok kullanışlı yemin ederim. Sıkıldınız mı? Sadece bir kanat çırpışıyla hemen havalanıyor.
Let's go. Come on, Highwing.
Serinlemek mi istiyorsunuz? Arkanıza bir kız arkadaşınızı atın. Hipografla birlikte suya girin. Su özelliğimiz de mevcuttur. Gir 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 gir. Yüzmeyi de biliyor amına koyayım. Hayvan tabi. Ördek yarı ördek. Suda kalkış özelliği de mevcuttur arkadaşlar. Bakın. Hayır mevcut değilmiş. Suda kalkmıyor. Kanatları ıslak ya. Çok gerçekçi oyun. Sona kalk ediyor verdim parayı ya. Hala buna koyacağım ismi düşünüyorum. Hani arkadaşlar bu yarı at yarı kartal ya. Diyorum ki atın ilk iki harfini, kartalın da son üç harfini alsam ne oluyor? Attal. Amına koyayım, aptal gibi oldu attal. Hayvan ismini bundan sonra şey koyuyorum. Sıkışken attal ee, yirmi üç. Sonra da bir yirmi üç koyalım. Sıkışken attal yirmi üç. Senin ismin bu. Yanlış anlamayın, sıkışken değil. Sıkışken. Sıkışken. Hani sert bir hayvan ya, sıkışken. Her şeyi yanlış anlıyorsunuz. Şöyle bir alçak uçuş gerçekleştiriyorum. Öğrenciler beni görsün diye amman evlatları. Hatta dur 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 ineyim, bahçeye inemiyorum. İn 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 in. İn bahçeye.
İn canım. Heh. At olarak görevini yap. Ulan demek ki şu teori gerçekmiş amına koyayım. Derler ki arkadaşlar çok havalı bir insana kimse yaklaşmazmış. Çünkü niye? Mesela şu kız beni çok beğendi. Adım kadar eminim ama benim onu reddedeceğimi bildiği için bana merhaba bile demiyor. Çünkü korkuyor, reddedileceğinden korkuyor. Ben de çok havalı olduğum için kimse benimle sosyalleşmiyor. Ulan var ya, keşke daha az havalı olsaydım, öyle değil mi? Kız sıfır kilometre bir arabam var. Hadi lan naz yapma. Orospu seni. Siz ne anlarsınız zevkten uçuştan? Geri zekalılar sizi. Kafa yok ki amına koyayım. Ulan ben de kendimi akıllı zannediyordum ya. Bu çocuğa sürekli laf atıyordum top diye. Amına koyayım güzelim kızı dere kenarına getirmiş. Biz, ben mi bu işi beceremiyorum bilmiyorum ki. Vallahi billahi ya.
Hogwarts has brought me and my siblings together.
Bakın arkadaşlar, sülük suyu.
We've had to rely on each other without having our siblings and I have all been sorted in.
Sülük bunlar bildiniz. Size bunun bir belgeselini yapayım. Sülükler. Yarrağa benzeyen bu hayvanların hareket kabiliyeti yoktur. Ama yine de kalınlığı ve kayganlığı bakımından orta çağda dul ev hanımlarının favori hayvanı olmuştur. Çektikçe uzayan bu hayvan şaşırtıcı derecede özelliklere sahiptir.
Woke me up and I
Tırtıklı ve damarlıdır. Günümüzde kullanılan dildonun uygar halidir. Evet, bu kadar belgesel yeter. Sülük suyu altı üstü amına koyayım. Ne kadar abarttım ya.
honestly, the
Sen de devam et amına koyayım. Doğadan bilgiler ver, sonra kızı git ormana at şerefsiz.
embarrassing.
Bu kültürlü gözükmeye çalışan erkeklerden nefret ediyorum ya. Değilsiniz amına koyayım. Ne havaya giriyorsunuz? Hipogrif gel buraya gel. Aslanım benim. Oo kızlar ne haber? Ben bunları okulda da böyle yan yana görüyordum.
I spent hours trying to conjure a meat pie when I was a
Tabi tepki alınca amına koyayım şeye gelmişler. Bunlar da göl kenarına gelmiş.
to buy store.
Okulumuzun nazik kızları.
Such a disappointment.
Diğerlerinin aksine bunlar sırayla yapıyorlar. Demem o ki arkadaşlar, Hogwarts Legacy'nin sonuna geldik. Yani oyun yedi yüz lira da arkadaşlar. yedi yüz lira da baktığında otuz dolar filan ediyor yani. Yurt dışındakiler için hiçbir şey. Bakmayın bize fazla geliyor. Yani bence yeni çıkmış bir oyuna göre normal bir fiyatı var. Ve çok emek verilmiş. Belli zaten. Ulan şu kartalı yapmak için amına koyayım ben de zaten bir yıl uğraşırdım ben olsaydım. Son bir kez size böyle Hogwarts'ı uzaktan göstereyim arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirelim. Güzel oyundu lan, iyisiyle kötüsüyle. Bu tarz başka serilerin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.